Bugün burada da aslında bunun üründen ziyade konseptini anlatıyoruz. Bizim bununla ilgili ürünlerimiz, çalışan müşteri referanslarımız da var. Kimlik yönetimi sizin de dediğiniz gibi biraz high level olmakla birlikte kurumların belli bir personel sayısına ulaştıktan sonra olmazsa olmazı noktasında görülmesi gereken bir çözüm. Şu anda çok kompleks ve yönetilemeyen birçok yapı görüyoruz. Bunu İstanbul piyasasında da özellikle görüyoruz. Belli bir sayının üstüne çıktığı zaman kimlikler birden farklı bir sürü sistem de kullanıldığında birbirinden alakasız kimlikler farklı farklı yerlerde dolaşıyor. Bunlar tekil bir yapıda değil ve kişiler üzerindeki kimlik değişimlerini dijital sisteme tam olarak aktaramıyorlar. Yani bir kişi işe başlıyor, işten çıkıyor, görev değişikliği oluyor. Bu değişikliklerde hep eski kimlik bilgileri ve bunların rolleri kişiyle beraber devam ediyor. Kullanıcıların, bu IBM'in 2013'te yaptığı bir araştırma, %80'inde, daha doğrusu kullanıcıların tamamında %80 gerekli olmayan yetkiler var. Yani %80 boşuna verilmiş ve bir tehlike olarak duran kullanıcıların üstünde yetkiler var. Çünkü birçok şirketlere danışmanlar geliyor, outsource dışarıdan personeller geliyor, sözleşmeli tedarikçilerimiz geliyor. Bunlara o anda kimlikle ilgili bir şey veremediğimiz için hemen birlikte çalıştığı personel "Al benim şifremle gir" diyor. O kişinin yetkilerine sahip oluyor birçok yerde. Bu kolaylıkları ve otomatik yönetilen kimlik sisteminin uyarlanmadığı durumlarda hem dış danışman hem içeriden gelen İK'dan yapılan değişiklikler dijital ortamdaki kimliklerimize yansımıyor ve bu bizim için hem yönetilmesi zor bir durum oluşturuyor hem de büyük bir güvenlik açığı oluşturuyor. Dolayısıyla kimliklerin dijital olarak kendisinin kendi döngüsünü, yaşam döngüsünü kendi kendine yönetmesini bekliyoruz. Bununla ilgili çözümler geliştirdik ve geliştirmeye de devam ediyoruz.